Dede.
yirmi beş yıl önce Sencer'in taktiklerine yenik düştüm. Elimdeki her şeyi kaybettim. Ama artık onun ne ortaklığına, ne şirketine, ne hisselerine ihtiyacım yok. Hiçbirini istemiyorum. Ben bugün oraya iki çift laf söylemek için gittim ama hiçbir şey diyemedim. Elimde bir tek hayallerim kalmıştı. Bugün onu da elimden aldı.
Dede, inanamıyorum. Çok üzgünüm.
Yok. Üzülme evlat. Sen iyi hem de çok iyi niyetli bir çocuksun.
Dede ben iyi olmak istemiyorum. Kazanmak istiyorum. Hakkımız olanı geri almak istiyorum.
Bak evlat, kazanmak için, kötüleri alt edebilmek için onlar gibi düşünmeli, onlar gibi davranmalısın. Oysa sen bunu yapamazsın. Yapamazdın. Onun için üzülme evlat.